Çevrenizdeki insanlara ve elbette kendinize şu soruyu sorun. Hayattan beklentileriniz nelerdir? Muhtemelen birçok farklı cevap duyacaksınız. Aşk istiyorum. Ev, araba sahibi olmak, mutlu bir yuva kurmak, dünyayı gezmek, uzun tatillere çıkmak. Fark ederseniz bu cevapların neredeyse hepsi bireysel ve hedonik, yani haz odaklı bir yön taşımakta. Şimdi aynı soruyu biraz farklı soralım. Hayatın sizden beklentileri nedir? Burada ise çoğu kez bir sessizlik doğar. Gelen cevaplar da yine dolaylı biçimde haz arayışına dayanır. Mutlu çocuklar yetiştirmek, huzurlu bir ömür sürmek, maddi sıkıntı yaşamadan çevremdekilere yardım etmek. İlk bakışta bu yanıtlar başkalarını kapsıyor gibi görünse de, dikkatle incelendiğinde temelinde yine kişisel tatmin barındırdığını fark edersiniz. Gelelim asıl meseleye. Hayat bizden ne bekler? Bireysel beklentilerin büyük kısmı doğal olarak haz odaklıdır. Çünkü verdiğimiz cevaplar önce bize hizmet etmeli, ardından dolaylı olarak bizi tatmin etmelidir. Bu noktada hayat çoğunlukla bir kazan kazan modeli gibi işler. Fakat unutmamalıyız ki yaşam enerjisi sadece hazdan değil, aynı zamanda acıya yüklediğimiz anlamdan da beslenir. Sadece haz dolu bir ruh zamanla tükenir, boşluğa düşer. Sadece acıyla örülü bir yaşam ise karanlık ve umutsuz bir dünya algısı yaratır. O halde haz ve acıya dengeli yaklaşmak, kendi beklentilerimizle hayatın bizden istediklerini doğru biçimde ayırt edebilmek zorundayız. Basit bir örnek üzerinden düşünelim. Geçiminizi sağlamak için bir işte çalışıyorsunuz. Ancak bu iş sizi mutlu etmiyor. Yani haz yönünden tatmin sağlamıyor. Bununla birlikte işin kendisi size acı da getiriyor. Sürekli stres, geçim kaygısı, yorgunluk. Peki böyle bir durumda ne yapmalı? Cevap hazdan tamamen vazgeçmekte ya da acıya boyun eğmekte değildir. Asıl mesele o işin içinde hayatın sizden ne istediğini, yani katabileceğiniz anlamı bulmaktır. Belki işiniz sizi doğrudan mutlu etmiyor ama ailenize güvenli bir yaşam sağlıyor, çocuklarınıza fırsat sunuyor ya da ileride yapmayı hayal ettiğiniz şeyler için bir zemin hazırlıyor. İşte bu noktada haz ve acı karşıt değil, birbirini tamamlayan iki kaynak haline geliyor. Haz kısa süreli bir coşku sağlar, acı ise derinleşme ve anlam için fırsat yaratır. Hayatın bizden istediği de tam olarak bu dengeyi bulmaktır.
Bildiğiniz gibi Freud'un gelişim psikolojisi hazzı önceleme üzerine, Alfred Adler'inki güçlülük üzerinedir. Viktor Frankl'a göre ise bu gelişimi sağlayan etmen hem hazdan hem de yaşanan acıdan anlam bulma üzerinedir. Örneğin sevmediğiniz ama mecbur kaldığınız bir işte çalışmak size doğrudan bir doyum sağlamasa da dolaylı yoldan o hazzı yaşatabilir. Zira elde edilen kazanç sayesinde sevdiğiniz kişileri daha rahat ettirebilir, sorumluluğunuzda olan şeyleri yerine getirerek daha tatmin olmuş hissedebilirsiniz. Viktor Frankl insanın üç temel değer alanında anlam bulabileceğini söyler. Birincisi yaratıcı değer, İkincisi yaşantısal değer, üçüncüsü ise toplumsal değer. Verdiğim örnekten hareketle bir işi sevmeseniz bile ortaya koyduğunuz değer, o işe veya insanlara sağladığınız katkı yaratıcı değerin oluşmasını sağlar. Aynı işi yaparken kurduğunuz dostane ilişkiler yaşantısal değeri artırır. Zorluklarla mücadele etmek, sebat ederek yapılan işi sürdürmek ve sonunda elde edilecek dolaylı hazzı sağlamak ise tutumsal değerinize bağlıdır. Dolayısıyla bu üç değer anlayışı haz ve acı ilişkisini dengede tutmaya yarayan önemli alanlardır. Hayattan beklentiler bu sayede hayatın sizden beklentileri noktasında işlem görmeye başlar. Yine yaptığı işten hoşlanmayan ama mecburen yapmak zorunda olan insan örneğine dönecek olursak, haz duygusunun düşük hatta hiç olmadığını düşündüğümüz durumlarda pratik denge alıştırmaları yapmak gerekir. Önce işten beklentiler dışında yapılan işin ve çevrenizin sizden beklentileri nedir diye sorarak başlayabilirsiniz. İkinci olarak başkaları ile kurulacak ilişkilerin daha anlamlı olabileceğine olan inancımızı geliştirmemiz önemli bir husustur. Zira eylem tatmin etmese de kurulan ilişkiler sayesinde işin o kadar da zor olmadığını veya herkesin en az sizin kadar zorlandığını gözlemleme şansını elde etmiş olursunuz. Sonrasında kendinize bu yaptığım iş bana neyi öğretmeyi amaçlıyor diye sormanız, yaşadığınız acı deneyimini dönüştürerek içinde başka anlamlar bulmanızı sağlayacaktır. Kısaca tekrar etmek gerekirse, ne ürettim, ne yaşadım, tüm bunlara karşı tutumum ne oldu diye sormak, hayatınızda daha anlamlı bir alan açabilecek sorulardır. Hayattan beklentilerimizi sıralamak kolaydır. Liste hep hazla, konforla veya sahip olmak istediğimiz hayallerle doludur. Fakat hayatın bizden beklentisi hem daha derin hem de daha sessizdir. Hayat bazen bizim bir acıya karşı dimdik durmamızı ister. Bazen küçük bir iyilikle başkasının yükünü hafifletmemizi, bazen de can sıkıntısı çekerek yaşadığımız sıradan bir günü anlamlı hale getirmemizi.
Haz bizi coşkunluk hissiyle doldurur. Acı ise bize derinlik katar. Asıl mesele bu ikisini bir terazide dengeleyerek kendi beklentilerimizle hayatın bizden istediklerini aynı çizgide buluşturabilmektir. Çünkü insan yalnızca hazla değil, acıya kattığı anlamla da büyür. Hayat doğru cevabı alana kadar bekler. Şayet o cevabı alamazsa aynı soruyu başka türlü sorarak beklemeyi sürdürür. Ancak şunu bilmek gerekir. Sizin hayat kadar bekleyecek zamanınız var mı? Başka bir Akıl Fikir Gezegeni bölümünde görüşünceye dek. Sağlıcakla kalın.